Bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Slogan yine indi. Slogan, slogan, slogan.
Krizi geçmediğimiz köprüler yarattı. Krizi kur korumalı mevduat hesapları yarattı. Krizi beşli çeteler yarattı. Hesabı emekçiden sorulmasın. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Enflasyon farkı zam değildir. Cebimizden çalışanın, çalınanın telafisini istemiyoruz. Grevli toplu sözleşme istiyoruz. Sendikal yasanın bir an önce düzeltilmesi için greve gidiyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Hükümet zamını al başına çal.
Hükümet
Zamını al başına çal. Hükümet zamını al başına çal.